2027'de olduğunu iddia eden ve buna dair kanıtlar gösteren bu gizemli kişinin belki de farkında olmadan yüklediği bir video her şeyi değiştirecekti. Bir gün dünyada kalan tek kişinin sen olduğunu gerçekliğiyle uyansaydın ne yapardın? Tüm dünyada özgür olduğun için sevinir miydin yoksa yalnız kaldığın için korkar mıydın? Belki de her ikisi birden. İşte şu an bunu yaşadığını iddia eden biri var. Dünyada tek başına kaldığını ve zamanda sıkıştığını iddia eden biri. Ve buna dair inanılmaz kanıtlara sahip. Takma ismi UNİCOSOBREVİVİENTE. Türkçedeki anlamı yalnız kurtulan. Kendi beyan ettiğine göre gerçek ismi Javier. Anlattığına göre son hatırladığı şey hastaneye yatırıldığı. 2021 yılında hastaneye giriş yapan Javier, uyandığında hastanede kimsenin olmadığını ve 2027 yılında olduğunu öğreniyor. Hastanede ne bir doktor, ne bir hemşire, ne de bir hastalar var. Hiç kimse yok. Hikayesi de işte bu noktadan sonra başlıyor. Valencia'daki bir hastanede. Tüm hastaneyi gezen Javier inanılmaz bir şekilde hastanede tek bir insan bile görmüyor. Ardından aynı gün açtığı bir TikTok hesabına ilk videosunu yüklüyor. Videonun açıklamasında daha yeni hastaneden uyandım ve ne olduğunu bilmiyorum. Bugün 13 Şubat 2027 ve şehirde yalnızım yazılı bir not düşüyor. Dışarıya çıktığında yine kimselere rastlamıyor. Sanki insanlık yok olmuş gibi. Ben Efsaneyim ve The Walking Dead gibi filmleri aratmayan bir ortamda olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten de korkutucu bir durum. Bir sonraki gün ikinci yüklediği videoda şehrin merkezine gidiyor. En kalabalık olabilecek yerleri gösteriyor ve sokakların yine bomboş olduğunu görüyoruz. Bu sefer açıklamasında yardım istediğini yazıyor. 2027 yılında olduğunu söyleyen Javier bir şekilde 2021'deki insanlarla iletişim kurabiliyor. Birazdan bu konuda daha net bilgiler ve bazı gerçekler paylaşacağım. Fakat şimdi kaldığımız yerden devam edelim.
TikTok hesabının yanı sıra 17 Şubat'ta açtığı YouTube kanalında videolar yükleyen Javier bu sefer ikinci videosunda onu takip edenlere bir kanıt göstermek istiyordu. Çektiği videoda rastgele bir eve girdiğini söyleyen Javier, evdeki bir bilgisayarda tarihin 2027 olduğunu gösteriyor bize. Hemen önündeki takvimde ise 2021'e ait bir tarih görüyoruz. Bu biraz kafa karıştırıcı gelebilir. Bunu şöyle anlatayım. Javier aslında 2021 yılına ait olduğu bir ortamda bulunuyor. Fakat 2027 yılında olduğu ve bu iki zaman dilimi arasında sıkıştığını söylüyor. Takvimler, dış ortam, her şey 2021 yılına ait olduğunu gösteriyor. Fakat tüm elektronik cihazların 2027 yılını gösterdiğini söylüyor. Yani 2021 ile 2027 yıllar arasında kalan kısım aslında yok. Bazıları ona 2022'ye ait bir mezar göster ya da başka yıllara ait kanıt göster diyor. Fakat Javier 2027 yılında olduğunu fakat dünyanın 2021'de sanki zaman durmuş gibi kaldığını söylüyor takipçilerine. Bir nevi aradaki 6 yıl silinmiş gibi. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Javier 2027'de olduğunu kanıtlamak için bir başka yöntem daha kullanıyor. Alexa isimli uygulamaya hangi tarihte olduğunu soruyor.
Ok Google, ¿qué fecha es hoy?
Es domingo, 21 de marzo de 2027.
Bu cihazda yine aynı şekilde 2027 yılında olduklarını söylüyor. Elbette takipçilerinin birçoğu buraya kadar sunduğu kanıtların yeterli olduğuna inanmıyor. Javier takipçilerinden gelen daha kesin kanıtlar göstermelisin. Örneğin uyandığın hastaneye gidip geçmişini aramalısın mesajı üzerine hastaneye gidiyor. Bir süre sonra bunu bulduğuma inanamıyorum gibi bir söylemde bulunup kendi bilgilerine ulaştığını gösteriyor. Belgede 10 Şubat 2021 tarihinde hastaneye ambulansla getirildiği ve yapılan ön kontrolde sözlü komutlara ve diğer uyaranlara cevap vermediğinden bilinçsiz bir durumda olduğunu yazıyor. Yani 10 Şubat'ta hastaneye gelen Javier bundan tam 6 yıl 3 gün sonra uyanıyor. Javier bu noktadan sonra birçok sosyal medya hesabı açıyor.
Yeni birçok video yüklüyor. Bu videolar milyonlarca kişinin dikkatini çekmeye başlıyor. Sosyal medya ona yardım etmeye çalışan, bir çıkış yolu arayan insanlarla doluyor. Ona inananların yanı sıra çoğu insan bunun pandemi döneminde çekilmiş videolar olduğunu ve bu videoları sırayla ortaya çıkardığını söylüyor. Kimileri ise bu videoları sabahın erken saatlerinde 6-7 gibi çekildiğini söylüyor. Fakat o saatlerde bile şehirde binlerce insanın güne başladığını biliyoruz. Bunun dışında bunlar pandemi döneminde çekilen videolar olsa bile bir polis, bir güvenlik, en azından bazı insanlar görmemiz gerekirdi. Fakat kiliseler, hastaneler ve kalabalık yerler çektiği videolarda her yer tamamen bomboş gözüküyordu. Bir zaman sonra olaylar daha da çılgınlaşıyor. Javier Instagram'dan paylaştığı bir fotoğrafta bir mektup bulduğunu söylüyor. Mektupta şöyle yazıyor. Javier, elbette hala kim olduğunu hatırlamıyorsun ve aslında bunu bir daha asla yapamayacağına inanıyoruz. Ama seninle olan bağımızı tam olarak kaybetmedik. Nedenini daha sonra anlayacaksın. Seninle birlikte kullandığımız makinenin aynısını bu zaman makinenin neden inşa etmemiz gerektiğini de anlayacaksın. Eller anahtardır. Seni 2021'den 2027'ye bir görevi tamamlaman için gönderdik. Ancak uzay zamandaki bir başarısızlık nedeniyle tüm yolculuğu tamamlamayı başaramadın. Artık muhtemelen hiçbir canlının olmadığı bu iki yıl arasındaki bir boyuttasın. Yakında senden haber almayı umuyoruz. Bu mektup onun nasıl ve neden 2027'ye gittiğini kısmen açıklıyordu. Mektupta bir zaman makinesi icat edildiği ve bunun mecburen kullanıldığı, Javier'in bu yolculukta çıkan bir sorun yüzünden insanların olmadığı bir nevi paralel zamandaki bir başka dünyada olduğunu söyleniyor. Javier 2027'de olduğunu kanıtlamak için bu kez çok daha ilginç bir şey yapıyor. Bir belediye binasına giriyor. Bina içerisinde ne bir güvenlik ne de bir çalışanlar görüyoruz. Tamamen bomboş. Öyle ki belediye başkanının odasına elini kolunu sallaya sallaya giriyor. İşte bu ilginç ve dikkat çekici kısımlardan sadece biri.
Örneğin bir Mercedes bayisine girip istediği aracı alıp oradan çıkabiliyor. Ve yine yollarda kimselerin olmadığını görüyoruz. Bir videosunda kendisini maske takmış bir şekilde gösteriyor ve açıklamada "Korkuyorum çünkü son zamanlarda izlendiğimi hissediyorum. Bir gün neden yüzümü göstermediğimi açıklayabilirim" diyor. Javier halen videolar atmaya devam etmekte. Şimdi gelelim bunun gerçek olup olmadığına. Önce bazı soruların cevap bulması gerek. Javier'in 2021'deki insanlarla iletişime geçtiğini biliyoruz. Fakat insanların olmadığı bir dünyada elektriğin de olması imkansızdır. Ki bunun dışında birçok sorun olması gerekirdi. Sokakların tertemiz olması, tüm şehrin halen insanlık varmış gibi aktif görünmesi bunlardan bazılarıydı. Bunlar başlangıç için sorulacak sorularken videolarını incelediğimde başka sorunlar olduğunu gördüm. Örneğin Kiliseye Gidiyorum isimli videosu. Kiliseye demir bir kapıya doğru yönelip girmeye çalışırken normalde sağa doğru açılması beklenen kapı sola doğru açılıyor. Aslında bu noktada kapıdan giriş falan yapmıyor. Kapıya doğru kameraya yaklaştırıp içeride tekrar başlatıyor. Yani videoyu kesiyor. Bu noktada videolarda düzenlemeler yaptığını öğreniyoruz. Bundan sonra işler biraz daha çözülüyor. Bilgisayarda tarihi gösterdiği video çok basit bir şekilde değiştirilebilir. Ya da Alexa isimli cihaza tarih sormadan önce 2027 olarak ayarlaması gibi. Aslında başta dikkatimi çeken başka bir olaysa çektiği videolarda çok sabit olması, yani hareketi çok az olması. Çok yavaş hareketlerde çekilen görüntülerdi. Bu yüzden üzerinde değişiklik yapması daha elverişli oluyordu. Benim tahminime göre çektiği bu videoların hepsi insanların sokağa çıkmadığı, olağanüstü hallerin ilan edildiği tecrit zamanında çekildi. Ve bazı tek tük insanlar montaj sırasında görüntüden çıkarıldı. İşte bunu inandırıcı kılan, hatta kanıtlayan şey ise bir web sitesi olmasıydı. Web sitesindeki arka plandaki görüntü kendi çektiği ve yüklediği videoyla aynıydı. Web sitesindeki açıklamasında editör ve görüntü yönetmenliği yaptığını da belirtmişti. Web sitesindeki Instagram sayfasına tıkladığımızda kendisini de görebilirsiniz.
Özet geçmek gerekirse bu kişi ne bir hastanede uyandı ne de 2027'de yaşıyor. Hepsi bir PR çalışması olabilir ya da bir deney parçası. Tüm bunlar onun kurguladığı bir hayal dünyası. Fakat inanılmaz derecede başarılı olduğunu söylemeliyim. Yaptığı kurgular, çektiği videolar çoğu anlamsız TikTok videosuna göre muazzam değerli. Umarım video birçok kişinin merakını gidermiştir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.